Abi, Adana'dan Mersin'e Mercedes EQE ile yüzde kaç şarjla geldin?
Şimdi arabayı önce şarj ettim. Voltgo'da şarja taktım. Bugün hava yağmurluydu biliyorsun. %89 şarjla Voltgo'dan yola çıktığımda yol bilgisayarında 471 km menzil görünüyordu. Otobanda 140 km hızla, klima açık, koltuk ısıtma açık, sağanak yağmur altında yaklaşık 80 km yol geldim. Kalan şarjım %71, menzil ise 356 km. Şimdi diyeceksin ki 35 km nereye gitti? Çünkü 80 km yol gelmeme rağmen menzilim yol bilgisayarına göre 115 km azaldı ve toplamda %18 şarj tüketmiş oldum. Havanın soğuk olması, klima kullanımı gibi faktörler bu tüketimi etkilese de en önemli faktör aslında yolun eğimi. Adana-Mersin arası yukarı doğru eğimli bir yol. Dolayısıyla bu yakıt tüketimini çok etkiliyor. Ki buna rağmen 20.9 kW gibi bir değerle aslında oldukça verimli bir kullanımla gelmiş oldum. Şimdi aynı yolu aynı şartlara döneceğim. Yolun eğimi bu kez tersine, yani bana pozitif etki edeceği için, aşağı doğru bir eğim olacağı için en az %30 daha az enerji tüketerek Adana'ya varmayı planlıyorum.